Bir arkadaşımı arayayım bari. Dırırıt, dırırıt, dırırırırırır, dırırırırır, dırırırırır.
Alo. Alo.
Alo.
Efendim.
Kanka.
Efendim kanka.
Ya ben çok sıkıldım. Yarın bizim eve gelir misin?
Kanka ben de sıkıldım ya. Olur gelirim. Allah çok bunaldım.
Ya ben yarın tatile gitmeyi düşünüyorum.
Oo, beraber gidelim mi kanka?
Olur.
Ben de geleyim.
Tamam.
Tamam kanka, hadi görüşürüz.
İstiyorsan bugün sen benim evime gel.
Tamam kanka, çıkıyorum şimdi.
Benim evimde yat. Şey olsun. Kanka. Burada yat, eşyalarını topla gel.
Tamam kanka, geliyorum ben.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ben de valiz hazırlayayım. Valiz al, tamam. Ay canım çok sıkılıyor. Bari kahve yapayım ya. Ben yarın nasıl bekleyeceğim? Süt alayım dolaptan. Süt kahvesi seviyorum ben. Şuradan. Kapıyı
Çalmaya çalışıyorum.
Ah. Kapı çalıyor. Kanka.
Benim kanka.
Gel şöyle açayım kapıyı.
Ne haber?
İyiyim. Kanka üstüne de giymişsin.
Kanka ya. Evet.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim kanka.
Tamam.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
De.
Benim kulaklarım var ya.
He.
Ben bu kulaklarımı ameliyat ettirmek istiyorum. Yarın hastaneye gidelim mi?
Neden?
Küçük yapmak istiyorum kulaklarımı.
Isıl yani.
Herkes dalga geçiyor benimle.
Tamam gideriz. O zaman şimdi gidelim.
Şimdi olur mu?
Olur. Yusuf hastaneciler açık kalıyor.
Öyle mi? Tamam.
Hadi.
Tamam hadi gidelim kanka.
Arabaya gel hadi.
Geliyorum.
Baraj nerede? Ben barajı unuttum bu arada. Hadi keş. Gel kanka. Kanka bu arada evi misin?
Çok güzel kanka.
Peki erkekim?
Kıyafetin de güzel.
Kıyafetin de güzel kanka, hadi gidelim.
Tamam. Peki arabam? Ay dur. Dur dur dur. Bir dakika kanka.
Ne oldu kanka?
Arkaya bin, öne bin kanka. Gel. Bindin mi?
Bindim kanka.
Tamam hadi. Yusuf Hastanesi açık oluyor. Biz. Kanka seni Yusuf Hastanesi'ne götürüyorum.
Tamam. Ay çok heyecanlandım kanka, korkuyorum da. Nasıl olacak sence?
Bilmem, ben hiç olmadım. Ya bence kulaklarımız da çok güzel.
Öyle mi diyorsun kanka, vaz mı geçeyim?
Tamam sen istiyorsan. Hadi gel kanka. Kanka sabah oluyor. Çabuk.
Çabuk.
Öf kanka ne yapıyorduk ki? Sabah oldu. Evde kesin. Ya çok merak ettim. Bekleyeyim bari. Dur ben hemen arayayım.
Geliyorum kankam, geliyorum.
Dırırıt. Dırırıt. Dırırıt.
Alo.
Alo kanka.
Efendim kanka.
Nasıl oldun?
Çok güzel, geliyorum şimdi, göreceğim sürprizi.
Tamam.
Tamam hadi geldim sayılır.
Ay ben de balıklar şeyini açmışım korkudan. Kanka. Çok güzel olmuşsun. Valizin nerede kanka?
Elimde kanka, görmedin mi?
Hı, tamam kanka gidelim mi?
Gidelim. Nasıl olmuşum kanka?
Çok güzel olmuşsun. İMK'in de çok güzel. Bu arada kanka ben böyle gitmeyeceğim. Daha İMK'imi giyeceğim. Daha böyle edeceğim.
Hadi kanka bekliyorum.
Tamam bekle kanka. Ben tuvalete girmişim. Heyecandan. Üstünü giyinince. Saçlarım da pek güzel oldu. Tamam. Kanka.
Efendim kanka.
Oraya biz gece yarısı varacağız galiba.
Evet olabilir.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Oturuyorum kanka.
Valizin nerede?
Burada kanka valizim.
Ben valizimi asıllamadım bu arada kanka.
Niye çağırıyorsun beni o zaman?
Dur bekle. Şuradan valizimi alalım. Şaka şaka. Akşamdan hazırladım.
Hadi gidelim. Kapıyı kapat bak, bir sürü kişiler var.
Kanka arabanla mı gideceğiz bugün senin arabanla?
Benim arabayla gidebiliriz kanka, fark etmez.
Tamam. Ben bir şey unuttum, dur. Ay kapıyı açayım şöyle. Bir şey unutup alınca. Bu araba ne? Ben süreceğim, tamam mı? Ya kanka ben orayı bilmiyorum. Sen sürer misin diyeceğim. Bekle. Sesi bekliyor mu? Arabaya binmedim.
Bekliyorum.
Kanka. Ya! Kanka geldim.
Hoş geldin kanka.
Çantamı almıştım.
Kanka ya, arabayı sen kullanabilir misin?
Kullanayım, tamam.
Çünkü ben biraz yorgunum. Yeni çıktım ya ameliyattan.
Tamam. Kanka anahtar sende mi?
Sana verdim kanka.
Yo, sen aldın.
Bende değil şu an.
Aa doğru, çantamda aldım, tamam. Senin arabanın dersi bitmiş.
Başka arabaya geçelim.
Tamam. Dur ben arabamı alayım geleyim. Kanka heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Kanka.
Efendim kanka.
Brookhaven'a bay bay de.
Bay bay.
Bay bay Brookhaven.
Niye bay bay dedik kanka?
Çünkü belki burada bayağı kalmak isteriz. Kış gelince gitmek isteriz. O yüzden dedim.
Kanka kaza yapıyor. Ne yapıyorsun kanka?
Yok kanka bir şey. Azıcık sessiz konuş.
Kanka hastayım ya, sesim çıkmıyor. Ondan böyle konuşuyorum kanka.
Neden?
Hasta olmuşum.
Denize girebilecek misin ama?
Girerim girerim. Sesim çok çıkmıyor sadece.
Kanka dur. 70'e alacağım arabanı.
Kanka şimdi daha hızlı gidiyoruz.
Hmm.
Kanka bak denize.
Evet kanka.
Bak. Köprüden geçtik, sen fark etmedin.
Hmm.
Brookhaven Köprüsü.
Öyle miydi? Görmedim kanka.
Çıktık yani Brookhaven'dan. Ben bir tane daha oraya tatile gitmiştim.
Hmm.
İşte. Kanka adını unuttum.
Benim adım
Hayır. Kanka biliyorsun Adana'ya gidiyoruz.
Adana mı kanka?
Evet. Bilmiyor muydun?
Yok kanka, ben başka yerlere gidiyoruz diye düşündüm.
O da Brookhaven gibi.
Öyle mi?
Aynı şeyler var. Kanka biz oraya akşama gideceğiz. Sen biliyor musun?
Akşama.
Evet.
Kanka açtın mı?
Neyi?
Akşama bakalım varabileceğiz mi kanka?
Evet. Son kez bak. Brookhaven'a.
Hmm.
Şimdi çıktık. Çıktık sayılır.
Evet kanka, çıktık da. Ben sıkıldım kanka. Hadi gidelim bir an önce.
Tamam gidiyoruz kanka ya.
Çok sıkıldım.
Kanka benzin bitiyor.
Ne yapacağız kanka?
Burada bir benzinlik vardı. Oraya gidelim.
Niye doldurmadın zamanında kanka şunu ya?
Hadi gidelim kanka. Kanka.
Efendim kanka.
Benzin bitmek üzere.
Her yer karanlık da kanka. Şimdi nasıl olacak?
Kar. Bende lamba var.
Lambayla arabamızı nasıl sürelim kanka?
Doğru dedim. Bırakın denize.
Çıkamadık mı halen daha Brookhaven'dan?
Çıkacağız, bu köprüden geçeceğiz ama çabuk Brookhaven'a geri dönmemiz lazım.
Neden kanka?
Çünkü benzinlik.
Geri dönüp bir daha mı geri geleceğiz?
Tabii ki de hayır. Ben bir gizli yer biliyorum. Oradan gideceğiz.
Aa, oyun beni attı.
Ya şey nerede? Kanka burası mıymış ev?
Evet kanka.
Dur şöyle girelim. Dur. Şöyle dönelim dönelim dönelim. Hadi kanka.
Aa, kanka yine kapattı.
Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ben sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayın. Bay bay.